Ordumuzun, Fatsa'mızın ve Çamaş'ımızın pek kıymetli basın mensupları, değerli büyüklerimiz ve dava arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ülkemizin yakın zamanda yaşamış olduğu deprem afeti sonrası hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Bu zor günlerde bir ve beraber olarak kenetlenmiş, bu zorluğa göğüs germiş vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sözlerime başlarken Ahmet Yasin Bölükbaş'ın kim olduğunu ve böyle bir yola neden çıktığımı siz değerli basın mensuplarımıza kısaca bahsetmek istiyorum. Ordu'nun Çamaş ilçesinde 1996 yılında dünyaya geldim. İlk ve ortaokul öğrenimimi Dumlupınar İlköğretim Okulu'nda tamamladım. Lise öğrenimimi tamamlamak üzere 2010 yılında girdiğim Fatsa Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni birincilik ile tamamladım. Bu süre zarfında okul başkanlığı gibi birçok görevde bulundum. Lisans eğitimime 2014 yılında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde başladım. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kampüs Başkan Yardımcılığı yaptım. Bu süre zarfında dil eğitimim için 2015 yılında Ürdün'e, 2017 yılında ise Fas'a gittim. Bunun yanı sıra lisans eğitimim boyunca birçok Avrupa ülkesini ziyaret etme fırsatım oldu. 2019 yılında ise lisans eğitimimi onur öğrencisi olarak tamamladım. Evliyim ve bir çocuk babasıyım. Fatsa'da ticaretle uğraşmaktayım. Bu yola neden çıktığım hususuna gelince, ülkemizde demokrasinin bir gereği ve millet iradesinin tecellisi için seçimlerimize ayrı bir önem atfedilmektedir. Milletimizin iradesinin tekrar tecelli edeceği, vatandaşlarımızın oyları ile Cumhurbaşkanımızın ve milletvekillerimizin seçileceği genel seçimlerimiz 14 Mayıs 2023 tarihinde tüm ülke satında gerçekleşecektir. Bu vesileyle ülkemiz satında gerçekleşecek genel seçimlerde siz kıymetli vatandaşlarımızı temsil etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın bir dava neferi ve sizlerin içinde bu memlekette yetişmiş bir kardeşiniz olarak bünyesinde birçok kez farklı görevler aldığım Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Ordu Milletvekili aday adayı olarak bu kutlu vazifeye gönüllü olduğumu siz kıymetli hemşerilerime arz ediyorum. Doğduğum, büyüdüğüm, eğitim gördüğüm, ekmeğini hep birlikte paylaştığımız bu memlekete hizmet etmek, siz kıymetli vatandaşlarımızın dertlerini ve sıkıntılarını anlayarak Gazi Meclisimizde dile getirip en makul çözümler ile sizlere tercüman olmak arzusundayım. <clears throat> Gençliğimizden ve gençlerimizden aldığımız dinamizm, büyüklerimizden gördüğümüz tecrübe ve birikim ile Sayın Cumhurbaşkanımız, AK Parti Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bu millete hizmet yolunda devletimizin Türkiye yüzyılında ben de varım diyerek vücudumuzu taşın altına koyup daha aydınlık yarınları birlikte inşa edeceğimize inanıyorum.
Yılların tecrübesi ve birikimiyle ülkemizde yeniliğin, teknolojinin, sanayinin ve nice hayırlı hizmetin mimarı Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemizdeki gelişmelerin devamı için milletimizin karanlığa kapalı, aydınlığa açık nice yarınları için bu kutlu davada yürümeye devam ediyor ve ben de bu kutlu davada Cumhurbaşkanımız ile aynı yolda yürümekten şeref ve mutluluk duyuyorum. Değerli vatandaşlarımızın bu önemli seçimde ülkemizi daha aydınlık yarınlara götürecek kararı vereceğine olan inancım tamdır. Değerli genç kardeşlerim, bu asrın seçiminde sizlerin desteği ve oyları bizler için çok kıymetlidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın eğitime, bilime, teknolojiye, gençliğe ve gelecek nesillere olan inancı çok büyük ve bu inanç ile yapmış olduğu hizmetlerin sonuçları da aşikardır. Genç adayları ve bu adayları olan inancı ile meclisimizde gençlerimizi yine en güçlü şekilde temsil edecek parti AK Parti olacaktır. Siz değerli genç kardeşlerimin ve kıymetli vatandaşlarımızın desteğiyle durmak yok, yola devam inşallah.